Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İlk önce bu videoyu daha önce de yayınladım. Sessiz olarak yayınlamışım. Kusura bakmayın. Yorumda gördüm, baktım. Şimdi tekrar yayınlıyorum. Bazen oluyor böyle hatalar. Özür dilerim. Evet, Borsa İstanbul bu haftaya negatif başlamıştı arkadaşlar. Negatif devam ediyor. Bugün de negatif tamamladı. Bir satış baskısı var endeks üzerinde. Bir seçim durumu ve özellikle dünkü yüksek gelen enflasyon oranları biraz etkilemiş gözüküyor yatırımcıları. Saat 17.12'de arkadaşlar Kamuoyu Aydınlatma Platformu'nda Gersan Elektrik Ticaret Anonim Şirketi yeni bir iş anlaşmasında bulundu. İki tane arka arkaya anlaşma yaptığını bildirdi Gersan. Bununla ilgili şimdi sizlere bilgilendirmede bulunacağım. Son zamanların özellikle iyi kazanç sağlayan şirketlerinden birisi biliyorsunuz Gersan. Bugün de yapmış olduğu iş anlaşmalarıyla birlikte gelecek açısından önemli bir konuma doğru ilerliyor açıkçası. Elektrik ve enerji şirketi olarak bugün yine 6.39 değer kazandı arkadaşlar hisse. Ve son 5 günde baktığınız zaman %18, 19, 89, son bir ayda %58.75, evet. Son bir ayda Gersan Elektrik Ticaret Sanayi Anonim Şirketi Gerel 58.75 değer kazandı arkadaşlar. E365 Dijital Teknoloji Elektrik Üretim Sanayi Ticaret İhtiyaç Şirketi müşteri. Bu bir güncelleme, düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil. Şirketimiz ile E365 Dijital Teknoloji firması arasında imzalanan anlaşmalar kapsamında şirketimizin elektrikli araç şarj ünitelerinin Amerika G-Charge, yani Geren'in herhalde Gersan'ın G'si, Amerika Birleşik Devletleri ve Meksika'da toptan ve perakende satış ve pazarlamasına yönelik olarak yetki sözleşmesi ile birlikte aynı zamanda ticari amaçlı elektrik araç şarj istasyonlarının işletilmesine yönelik işletme sertifika sözleşmesi imzalanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur diyor. Evet, gördüğünüz gibi önemli bir haber. Sürdürülebilirlik ve karlılık açısından özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Meksika'ya açılmak şirketin geleceğini kurtarabilir. Karlılığını yüksek miktarda zaten görebiliriz. Eğer iyi satışlar gelirse burada arkadaşlar bilançolarda görülebilir. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ne şartlarda olursa olsun sizlere videolar hazırlamaya çalışıyoruz. Lütfen bize destek olmayı da ihmal etmeyiniz.